Ekranlarınızdaki görüntüler sayın seyirciler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun düzenleyeceği basın toplantısının hemen öncesinde kaydedildi, görüyorsunuz. Bakanın basın açıklamasının gerçekleşmesine dakikalar kala işte böyle depreme yakalandı. Adıyaman'da meydana gelen depremin görüntüleri, kameralar tabii ki o noktada işte bu görüntüler tespit edildi. Evet, evet görüyorsunuz sayın seyirciler. Adil Karaismailoğlu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı e, depreme işte böyle yakalandı. Basın toplantısı öncesinde hızlıca kendisi de tedbiri alıp masanın altında e, görüyorsunuz kendisini güvenceye aldı. O sırada sarsıntı şiddetli bir biçimde devam ediyor. Evet. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Adıyaman'da basın toplantısı düzenleyeceği salona giriş yaptıktan sonra kameralar kayıttayken, bakan tam yerini almışken deprem başladı. Bakan depreme işte böyle yakalandı. O sırada masanın altına e, geçerek güvenli bir yaşam alanı kendisi için oluşturdu. Görüyorsunuz hemen sonrasında sarsıntının tamamlanması sonrasında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu beraberindekilerle birlikte basın toplantısını düzenleyeceği, düzenleneceği salondan işte bu görüntüler eşliğinde ayrıldı.